Kanalımın değerli takipçileri ve sevgili misafirler. Şu karşıda görmüş olduğunuz boğaz ve o boğazın arka kısmındaki silüet Ayvalık ve Midilli'yi göstermektedir. Yani Türkiye ve Yunanistan arasıdır. Bu görmüş olduğunuz yer Türkiye Cumhuriyeti'nin en hudut noktası. Buradan öteye Türkiye'nin olmadığını gösteren en batı kısmıdır. Değerli dostlar, bugünkü konumuzun nasıl bir konu olacağını beyan ettik. Türkiye Cumhuriyeti'nin en batı hudut noktası olan Ayvalık'tan izlemektesiniz. Ayvalık, buradan daha öteye Türkiye'nin olmadığı son hudut noktasıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerine doğan güneşin batmış olduğu son nokta, son hudut noktası burasıdır. Değerli dostlar, bu sebepten dolayıdır ki bu sohbetimizi ZÜlkarneyn gerçeği üzerinden yapmak istiyoruz. Bu ismi biliyorsunuz değil mi? Bilmiyorsanız anlatacaklarım size perdeli kalır. ZÜlkarneyn, Kehf suresi içerisinde adı geçen ve bazılarının peygamber dediği ama aslında peygamber olmayan bir kişidir. Kur'an'da Kehf suresinin seksen üçüncü ayetiyle başlar. Bir de sana Zülkarneyn'den soruyorlar. De ki, size ondan bir hatıra okuyacağım. Yine seksen dördüncü ayetinde, gerçekten biz onu yeryüzünde iktidar sahibi yaptık. Bakın yapacağız demiyor. Biz onu yeryüzünde iktidar sahibi yaptık. Ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmesinin bir yolunu verdik. Yine seksen beşinci ayette şöyle diyor. Derken O da bu yollardan birini tutup gitti. Ve seksen altıncı ayette nihayet güneşin battığı yere vardığı zaman. Peki bu güneşin battığı yer neresi? İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinde güneşin battığı yer en batı hudut noktası olan Ayvalık'tır. Yine devam ediyor ayet. Diyor ki, sanki kara bir balçık da batıyor buldu. Bir de bunun yanında bir kavim buldu. Biz ona dedik ki, ey Zülkarneyn, onları ya cezalandırırsın veya hakkında onlara iyi davranırsın. İşte böyle başlar Kur'an'daki Zülkarneyn anlatımı. Peki, kimdir bu Zülkarneyn? Ona ne gibi bir görev verilmiştir? Ve Kehf suresi neden bu kadar önemlidir? Değerli dostlar, bugüne kadar pek çok kişi size Zülkarneyn anlattı. Anlattıklarında işte çift boynuz, mift boynuz bir sürü laflar ettiler. Ama daha önceki izlediğiniz videolarda ifade etmiştik. Buna kelimenin sırrıyla bakan hiç kimse olmadı. Zülkarneyn kelimesi ye zül karnen, ye yaratılış demek. Kısacası Zülkarneyn kelimesinin anlamı yaratılış karnen zul demektir. Peki senin karnende, yaratılış karnende böyle bir zul var mı? Varsa ne gibi bir zul var? Değerli dostum, zul zorluk, güçlük demektir. Demek ki insan için var olan en temel özellik bu zorluklara katlanmak adına ortaya konulmuş bir yasaya dayanmaktadır. Peki, yediğin yemek bile sana bir zorluk yüklemiyor. Enerji oluşumunun neden kaynaklı olduğunu biliyor musun? Gerçekten bu konu hakkında biraz olsa da düşünme yetisi varsa sende, işte o zaman anlarsın. Oysa sen ağaç kovuğu gibi başının üstünde duran gözlerine inanıyorsun.
Hata, yanlış inanç, o bir kamyondur. Çünkü göz sadece taşıyıcıdır. Göz sadece bir sensördür. Çünkü gözün taşıdığı karşılık beyinde yoksa sen körsün. Senin sağlıklı olan gözünün bir çalışma sistemi var. Göz görmez. İşi görmek değildir. Çünkü göz bir sensördür. Bakılan noktada var olan şeyleri algılar ve onları beyin denen merkeze nakleder. Görme olayı sadece beynine gelen taşınmış hakkında mevcut bir bilgi varsa görme algısı oluşturur. İşte bu yüzden beyin denen yerde var olana göre taşınan objeleri görmek mümkün hale gelir. Değerli dostum, görmek bilgiye dayanır. Gerçekten beyninde bilgisi olmayan bir şeyi göreceğini mi zannediyorsun? O zaman çocuk iken sobaya elini sürüp yanman gerektiğini de anlarsın. İşte ancak o zaman sende bir bilgi oluşur. Ve sen yanmayı dokunma duyun ile görünür hale getirir ve yanmanın çeşitlerine de merak sararsın. Ama unutma ki buz seni ateşten fazla yakar. Oysa buz sadece donmuş bir sudur. Su ise ateşi söndürür. Ama bak, buz bir ateştir. O zaman kelimemize yeniden bakalım. ZÜlkarneyn nasıl bir ateştir senin için? Buzdan mı, yoksa gerçekten bir kıvılcımla oluşan bir materyalden çıkan bir ateş mi? Şimdi sen kararını ver bakalım. ZÜlkarneyn ateşi nasıl bir ateştir? Neden yaratılış karnesi zül olur ki bir insanın? Buna verecek cevabın yani bilgin var mı? Varsa o zaman bunun kıyası da var. Yani daha farklı bilgileri de var ve senin bilgin hangi aşamada daha iyi onu anlamanın yolu kıyastır. Şimdi dikkat. seksen üçüncü ayet ile başlamakta olan ZÜlkarneyn anlatımı hatıra olarak ifade bulmaktadır. Çünkü biz sana Zülkarneyn'in hatırasını anlatacağız diyor. Hatıra anı. Sevgili dostum, senin anında bir ZÜlkarneyn var mı? Eğer sende varsa bende de var. Gel kıyas alalım. Hangisinin daha iyi anlaşılır olduğuna bakalım. Evet. Var mısın? Ne diyor? Bir de sana Zülkarneyn'den soruyorlar. De ki size ondan bir hatıra okuyacağım.
Bunu gerçekten anladıysan ve bu senin D N A kodlarında yer etmişse, hadi gel kardeşim, şu hatırayı bir oku bakalım. Ayet apaçık ortada. Ama bunu sadece konuşan Kur'an'ın açıklayabileceği de bir gerçektir. Sen konuşan Kur'an mısın? Ademiyet sana bu yetkiyi, bu bilgiyi sadece baştan sona kadar tüm zaman bilgisine sahip olan, Adem'le başlayan ve Muhammed olarak tamamlayan kişi tarafından anlatabilen bir gam, yani sıkıntı olarak geleceğini de anlayacaksın demektir. Adem ilk insan ise Muhammed de son peygamber olarak son insandır. Değerli dostum, insanlık bir gam yüküdür. Kısaca hayata gelişler aşama aşama vücut bulmaktadır. Kur'an'da ne diyor? Biz Kur'an'ı cesde cesde indirdik. Cesde ise ceset demektir. Peki indirmek nedir? Buna verecek bir cevabın var mı? Yaratılış Allah katındadır. O zaman sen buradan nasıl indirildin? Nasıl bir sıralamaya tabi oldun? Neden böyle bir ihtiyaç var? İşte bunu anlatması gereken kurum ilahiyattır. Ancak ilahiyat camiası hali tayi, yani kısaca halin taşınması ilmidir diye kendi isimlerini adlandıramıyorlar. Peki sen hal nasıl taşınır bilgisine sahip misin? Evet dostum, İlminin ne olduğu beni ilgilendirmiyor. İlahiyat hali tayi, yani halin taşınması ilmidir. Senin bu halin, şu anda var olduğun hal sana nasıl taşındı? Sen şu an ifade ettiğin hal ile nasıl ortaya çıktın? Sen kimsin? Rabbini bilen kendini bilir. Bu söz sana ne veriyor? Bu zamana kadar yaşadıklarınla ne anladın? Ve anladın mı gerçekten? Bak şimdi, kafana öyle bir dert soktum ki, haydi sen kendini bu dertten kurtar da göreyim. Sana bu okudukların hakkında tam ve gerçek bilgiyi verecek olan birini bulman gerekir. Eğer yolun sonunda karşına çıkan yine ben değilsem, o zaman bana sakın inanma. Değerli dostum, konuşan Kur'an'ı biliyorsun. Kur'an konuşur mu? Sen önce ona bir karar ver kafanda.
Ne diyor? El gelir, ayak gelir. El gelir, ayak gelir, onlar konuşur da Kur'an konuşmaz mı? Ama bu konuşan Kur'an bir kağıt parçası mı? Bak, sana hiçbir zaman erişim kazanamadığım bir bilgiyi seslenmekteyim. Şimdi şöyle düşün. Sen benim dostum musun? Yani senden bana ve benden sana zarar gelip gelmeyeceğine inanıyor musun? Hangisi tarafına inanıyorsun? Senden bana, benden sana zarar gelir mi? Değerli dostum, dost demek halil demektir. Halil kelimesi ise halli demektir. Zararsızlık da bir haldir. Şimdi düşün bakalım, sen bana zarar verecek misin? Ve benden de sana zarar geleceğine dair bir şüphen mi var? Oysa olmalı dostum. Çünkü sen istesen bile bana zarar verebilecek bir hal içinde değilsin. Ama ben bu yazdıklarımın cevabını sana vermezsem, tam ve gerçek olanı da sana açıklamazsam, seni öyle bir ateşe atmış olurum ki asla bir kurtarıcı da bulamazsın. Ama sen nesin? Sen bana zarar verebilecek bir hal içerecek yapı kazandın mı? Kazandım dersen, ben de sana ispat etmeni ifade edeceğim. Hadi, çaban olsun. Bana zarar verecek bir ilmin varsa kullan dostum. Ama bunu hiçbir zaman için yapamayacaksın. Sana böyle bir izin vermiş olmama aldanma sakın. Yapamazsın ve yapamayacaksın, dene. Ben söyledim. Sen de söyle kimsin? Ve gel, sonra sözümüzü ispat edelim. İlahiyat, hal nasıl taşınır, bunu anlamanın ilmidir. Diyanet ise tayiden, yani kısaca taşınmış olandan elde edilen sonlandırılmış bilgiyi, karmaşayı engellemek adına kullanımda tutmanın ilmidir. Sende ne var? Bakıyorum sadece şeytansın. Henüz şeytan nedir bundan, buna dair bir bilgin de yok. Ama daha önce de anlattığım gibi bir kere daha tekrar edeyim. Mikrop ve cehalet. İşte şeytan budur. Senin iki düşmanın bunlardır. Dünya üzerinde var olan ilimlerin tamamını kullan ve gel bunun bana aksini ispat et. Mikrop bedeninin düşmanıdır, cehaletse ruh yani karakterinin. Başka bir düşman bulabilirsen beni yalancı olarak lanse edebilirsin. Ama yalancı olmadığımı sana sadece bu ifadelerle bile olsa ispat ettiğimi de sakın unutma arkadaş.
Sen şeytana tapıyorsun yani cehalete. Ondan kopamıyorsun ve yazık oluyor sana. Sen cehalete taparken korku, gurur, kibir, öfke gibi ağır putlara esirken beni anlamam mümkün olur mu sence? Dostum, hal ifadene bak. Sen nasıl bir hal içinde bocalamaktasın? Sen bocalarken yüzme bilmediğin bu sularda boğulursun. Dostum, önce yüzme öğren. Yaratılış karnen zul. Ve sana bu karne nasıl geldi? Ben yapmadım dediklerini acaba gerçekten sen mi yaptın yoksa bir başkası mı yaptı? Sen nesin ki şeytandan başka, yani cahilden başka? Şeytan sadece düşman ise onun adına mikrop denir. Şeytan ruh yani karakterine düşman ise onun adına da cehalet denilir. Sen bu cehaletini ne zaman eğiteceksin? Haline bir bakıver dostum. Senden de sana yapılacak bir düşmanlık bekleme olur mu? Cahiliye devri şu an içinde yaşadığımız devir tam da budur. Ahlaksızlık had safhadadır. Ancak sen bunu, yani içinde olduğun hali ne yazık ki ahlak sanmaktasın. Vallahi değilsin, ahlak sıfır. Çünkü kendine dürüst olmayanın ahlakı sıfırdır. Sen bunu düşünmeye başla bakalım. Kendine olsun dürüst davran bari. Yoksa peşine takıldığın şeytan ve avanesi, gideceğin yol belli, rotayı gösterir, cehennem. Sevgili dostum, yedi tane cehennem var. Bu cehennemlerin isimleri Nar, Cahim, Leza, Sair, Hutame, Haviye, Sekar. İşte bu cehaletle yol yürümeye devam edersen, yolun tam da burasıdır. Sevgili dostum, Ali olmadan Ali olamazsın. Ali'yi inkar içindeysen de ben sana ilme geçiş vizesi vermem. Diyeceksin ki sen kimsin? Sadece konuşan bir şeyim. Ebu Bekir, erişim kazandığın bir ektir. Peki bu nasıl bir ifadedir? Doğru olmaya karar ver. Sana adalet erişim kazansın. Faruk değilsen, kurgunda af yoksa sende ahlak da yoktur. Kısaca hal ak değil, kapkaradır. İlme nasıl erişim kazanacaksın? Ali cehaleti simgeler.
Ali olduğunda ise adı Veliyullah olur. Sen Ali ve Alevi kavramlarını kabullenemedikçe asla gerçeklere de erişim kazanamazsın dostum. Sırat, sırrı artı demektir. Sen hiç sırrını arttırma yoluna girdin mi? Girseydin o zaman ifade ettiklerimi de anlardın. Ali cehalettir, Ali olduğunda ise Veliyullah olur. Evet, sen ilmin kapısından habersiz oldukça asla göz denen, kulak denen vasıtaları kullanamadığını da anlayacaksın. Dost isen kendine, sen bana düşman olsan ne olur? Ama ben sana düşman olursam ne olur? Dostum, kendine dürüst ol. Doğruluk şiarın olsun. Sana adalet gelsin. Sonra ahlak ifade et ki ben de bu anlattıklarımla sana ilim vermiş olayım. Arkana bakarak yol yürürsen, arkada kalanlarla batarsın. Her şeyi arkada bırakacaksın. Yanına ne alacaksın? Hadi onu al da çık yola. Sana da dehane anlatayım ki kardeşim. Bunu sen arzulayacaksın. Evet. Hazreti Muhammed'in peygamberliği yirmi üç yıl. Her yıla bir sayfa yazı yazsam, bakalım sende ne var görelim desem, sen anlamadım diyeceksin, bu kesin. Anlamak için eksiklerini tamamlamalısın dostum. İlk işin neye inanacağına karar vermek. İstersen şeytana inan ama sonunda geleceğin yer belli huzur. Huzura varmadan oradan huzur almak kolay mıdır? Elbette ki değildir. Karnen zul. Yani anan cahil, baban cahil. İki cahilden sen alim olarak mı doğdun? Şimdi sen onları huzura eriştir bakalım. Bu nedenle hatıra ise onlarla yaşadıklarına bak. Sana hatıraları anlatmama da hiçbir lüzum yok. Anan cahil, baban cahil. İşte sende olan zül budur. Kurtar onları, ben de seni kurtarayım.